Merhaba arkadaşlar. Bugün güneş paneli sistemimizin solar kablo kurulumunu yapacağız sizlerle. Akü konvektörlerini takacağız aynı zamanda. Şimdi biz normalde şu şekilde 0.75 bir kablo kullanıyorduk. Ve voltaj değerleri gerçekten düşük oluyordu. Bir bunun ölçümünü yapalım. Bir kameramanımız tutarsa. Şimdi şuradan 0.75 kablonun ölçümünü yapıyoruz. Şöyle ölçümünü yaptığımızda 25.5 volt geliyormuş buraya yani şu an. Tabi bunun bir de amper aralığına bakacağız birazdan. Amper aralığını da yaptıktan sonra bir de solar kablomuzu kurduktan sonra buradaki değerleri kontrol edeceğiz ve farklılığı size göstermiş olacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle güneş paneli sistemimizin solar kablo kurulumunu yapacağız. Daha önce şöyle 0.75 bir kabloyla aşağıya gücü iletmeye çalışıyorduk. Tabi burada voltaj ve amper değerleri ölü bir duruma geliyordu. Yani çok büyük kayıplar yaşıyorduk. Mesafe de biraz uzaktı. Yani idareten amatör olaraktan bunu kurmuştuk. Malzememizi aldık. En kısa zamanda da tamamlarız diye düşünmüştük. Şimdi malzememizi aldık. Bu kabloyu artık çöp durumuna getirdik. Şimdi elimizde şöyle 6 mm iki tane konnektör ucu var. Biri siyah, biri kırmızı olmak üzere. Bu konnektör ucu siyah pozitif, bu da negatif olaraktan işaretlemesi yapılmış. Biz bunu güneş paneli sistemimize girmiş olacağız. Şimdi bu kabloların önemi çok büyük. Çünkü bu kablolar eğer olmazsa kayıplarınız çok büyük olur. Amatör bir sistem bile kursanız minimum bundan 4 mm kare elde etmeye çalışın. Çünkü sistemde büyük kayıplar yaşayacaksınız. Biz şimdi kurulumunu yaptıktan sonra kabloyu aşağıya sallanımı yapıp inverter'a girişini yapacağız. Şimdi burada iki tane güneş panelimiz var. Bu iki güneş panelini aşağıya gönderebilmemiz için şu tip konvektör çoğaltıcılara ihtiyacımız var arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Şu an bu cihazla, bu parçayla, bu ekipmanla 3 tane güneş panelini yan yana paralel bir şekilde çok rahat bir şekilde bağlayabilirsiniz. Mesela örneğin biz aşağıya paralel bağlayacağız. Seri değil, paralel bağlayacağız. Bunun için yapmamız gereken buradaki bu cihazda gelen artı kısmı şu olması lazım. Bu cihazın Nötr kısmına girişini yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar paralel girmek için bu soketi buraya girdik. Bunun kendi soketini tekrardan buraya giriyoruz. Şimdi burada gelen yine soketler var. Bu soketleri de yine paralel girmek istiyorsak buradaki soketi buraya giriyoruz. Ve buradaki soketi de buraya giriyoruz. Şu an paralel oldu. Aşağıya verebilmemiz için buradaki gücü otomatikman şunu yapıyoruz. Uca bunu girdik. Buradaki ucu da bunu girdiğimizde şu an görüldüğü gibi sadece iki tane gidiyor aşağıya ama artıları bir yerde birleştirdik. Burada görüldüğü gibi. Eksileri bir yerde birleştirdik. Eksi kabloyu aşağıya verdim. Artıları birleştirmişim bir yerde. Artı kabloyu aşağıya vermiş oldum. Ve böylelikle de alt tarafa gücü aktarmış olduk. Bu paralel bağlama. Yani iki cihazın voltaj değerleri sabit kalır. Amper değerleri toplanır, aşağıya gider paralel bağlamada. Ama seri bağlamalarda voltaj değeri artar. Amper değerleri sabit kalır ve aşağıya gider. Şimdi güneş panellerinin güçleri birbirine farklı olduğu için en uygun bağlama şekli bizim için seri bağlama. Onu yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar seri bağlama yapabilmemiz için bu cihazın artı ile eksisi birleşip boşta kalan artıyı ve eksiği güneş paneline giden kablolara vermemiz gerekiyor. Bunun için de şu şekilde bir şey yapabiliriz. Bu yan panelin artı soketini buradakini diğer soketine sokacağız. Şu şekilde. Bağlantısını yaptıktan sonra görüldüğü üzere boşta kalan kabloları bu şekilde buraya veriyoruz. Bununkini. Bu kablonun girişini de otomatikman buraya yapıyoruz. Şu an bu uçlara verdik. Görüldüğü üzere. Burada seri bağlantısını yapmış olduk cihazın. İki güneş panelini bir araya getirip artıyla eksisini birleştirip birbirine seri bir şekilde bağlayıp aşağıya aktarımını yapacağız birazdan. Görüldüğü üzere. Şimdi dediğim gibi şu konnektörler genelde cihazların artılarını bir tarafa toplamaya, eksilerini bir tarafa toplamaya yarıyor. Yani yine paralel bir şekilde aşağıya iletmemizi sağlıyor. Ama bu tip durumlarda görüldüğü üzere yine konnektör kullanabilirdik ama iki tane cihazımız var. İki tane güneş panelimiz var. Artı ile eksisini birbirine bağladık ve güneş paneline giden diğer artı ile eksiği, boşta kalan kabloyu birleştirip aşağıya yollamış olduk. Şimdi aşağıya bağlantısını yapacağız birazdan. Onun öncesinde tabi bu Kablomuzu aşağıya atmamız gerekiyor. Bir de ölçümünü yapalım. Buradayken diğer kablomuzun ucu nerede? Bakalım. Buradaymış. Tamam. Şimdi biz aşağıda 25,5 volt ölçebilmiştik ancak. Burada hemen voltmetremizi başlatalım. Tabii aşağıda yine bir ölçüm yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi bağlantımızı yaptık seri bir şekilde. Şimdi daha önce aşağıdan ölçtüğümüz değerler 25,5, 26 değerlerindeydi. Şimdi buradan yine ölçümünü yapacağız cihazın. Şu şekilde solar kablo bakalım ne kadar fark ettirecekmiş. Sizlerin gözü önünde göreceksiniz. Şimdi bağlantısını yaptığımızdan değeri bir okusana. Oo, 53 volt. Görüyorsunuz arkadaşlar. En az iki kat fark ediyor. Yani şu an güneşlenme miktarı biraz daha arttı, ondan da olabilir ama gerçekten solar kablonun çok önemli olduğunu burada görüyorsunuz. Yani bu solar kablo eğer burada olmasa yarı yarıya bir kayıp var. Yani yarı yarıya olmasa bile bence minimum %20, %30 bir kaybınız olacaktır. Özellikle de bu kış ayında, kış aylarında güneşlenme miktarı çok düşük olduğu için sizin voltaj değerlerinizin, amper değerleriniz çok önemli olur. Bu yüzden hemen hemen hepsinin aşağıya aktarılması gerekiyor. Bunu sağlayabilmek adına da bu tür kablolar birebir işinize yarayacaktır. Mutlaka bu kablolardan edinin arkadaşlar. Şimdi bu kablomuzu aşağıya atacağız ve bağlantısını yapacağız beraber birazdan. Uçların da birbirine değmemesi lazım. Tek tek atalım. Şu çünkü. Şöyle bağlantısını yapalım. Tamam. Şimdi bağlantımızı aşağıya yapalım.